Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bizi yediren ve içiren Rabbimize hamd, Efendimiz ve Önderimiz Muhammed Aleyhisselam'a selam olsun. Değerli dostlar, tabiinin büyüklerinden Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh, ben yediğim yemeğin değil, yedirdiğim yemeğin lezzetini alırım buyurmuş. Benzer duygular içerisindeyiz şu Ramazan günlerinde. Rabbimizin bir komutuyla yiyip içmeyi kesmek, bir komutuyla yemeğe başlamak gerçekten büyük bir duygu. Emri verenin şanı büyük olunca eylemin de kıymeti o oranda oluyor. Mustafa Karataş hocamla Ramazan sohbetlerine devam ediyoruz. Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Hocam şimdi her Ramazan ayında her yerde bir değişiklik var. Televizyon ekranlarından tutun, caddelere kadar ufak tefek de olsa bir değişim görüyoruz. Şunu sormak isterim. Ramazan akıp giden hayatın seyrine bir süreliğine dur demek değil de nefsimizde kalıcı olacak bir davranış değişikliğini nasıl meydana getirmeli? Yani öncesinde de sonrasında da devam edecek kısmen de olsa bir değişiklikten bahsediyorum. Böyle olmalı değil mi?
Allah razı olsun hocam. Allah Ramazan'ı bize mübarek eylesin. İstifade etmeyi bizlere lütfeylesin. Allah Celle Celaluhu kuralı şöyle koymuş hocam. Toplum kendini değiştirmedikçe Allah toplum hakkındaki değişikliği irade etmiyor. Çünkü zaten kendisi zatı itibariyle dilediğini dilediği zaman ve şekilde yapma kudretine sahip. Ama o değişikliği kulların kendisinden bekliyor. Kendisinin yapmasını istiyor. Onun için de değişim kesinlikle kulun kendisinden başlaması gerekiyor. Bugün şikayet ettiğimiz ne kadar sıkıntı varsa, toplumsal, ferdi planda, ahlaki, ekonomik, siyasi, şikayet ettiğimiz ne varsa, değişmesini istediğimiz ne varsa, hepsinin değişikliğinin merkezi kişinin kendisinde başlıyor. İnsanlar değişim yaşayabilmek için Fatih Hocam, bazen özel şeylere ihtiyaç hissederler. Özel hallere, özel zamanlara, özel vakitlere. Tabiri caizse olağanın dışında bir şey isterler ki değişime direnmesin veyahut da değişim orada kabul görsün ister.
Doğal bir istek.
Doğal bir istektir. Mesela hayatın tek düze akışı içerisinde bir adamın bir anda birdenbire 180 derece dönüş yapması, hızlı giden bir arabanın dönüş yapması gibi kaza etmesine benzer. Dönüşüm için yavaşlamak gerekir.
Dönmek için durmak gerekir belki de bazen. Veyahut da çok üst düzey bir şeylerin olması gerekir. Mesela bir yerde bir iktidar değişikliği istersen, mesela bir ülkede seçim olması gerekir. Durduk yere bu iş olmaz. Veyahut da bir yerde bir mevsim değişikliğinin olabilmesi için ayların geçmesi gerekir.
Ara mevsimlerin olması.
Olması gerekir. Veyahut da bir savaşla ancak bir şeyler değişir bazen. Dolayısıyla değişimin olabilmesi için olağanüstü dış müdahale ve için onu kabullenmesi gerekir. Allah Azze ve Celle'nin hac mevsimi gibi veyahut da ezan gibi böyle veya Ramazan ayı gibi dışarıdan içeriye değişim için müdahaleleri var. İnsana fırsat tanıyor. Mesela bir adam evlenmeden önceki haliyle evlendikten sonraki halini değiştirmek istiyorsa evliliği bir çizgi olarak kabul edebilir. Veyahut da bir mümin hacca gitmeden önceki haliyle hacca gittikten sonraki halini çizgi olarak kabul edip hayatını döndürebilir. Ramazan da aynen bu değişim için bir mümin adına o değişimin çizgilerinden birisi olabilir. Yeter ki o dış müdahaleyi kabullensin. Çünkü Allah Azze ve Celle bu bozulmuş topluma mesela dışarıdan müdahale ederek peygamber gönderiyor. Siz kendinizi düzeltemiyorsunuz. Dışarıdan müdahale bir peygamber. Ama peygamberin gelmesi toplumu değiştirmiyor her seferinde. Çünkü direnenler değişmiyor. İçin bunu kabullenmesi gerekiyor dış müdahaleyi.
Hazırlığının olması.
Hazırlığının olması gerekiyor ki o dış yani mesela bir arayış içerisinde olunca bir insan, Ebu Bekir radıyallahu anh bir arayış içerisindeydi. Osman bir arayış içerisindeydi. Veya diğer sahabeler, Bilal Habeşi bir arayış içerisindeydi. Yani hayatın böyle olmaması gerektiğiyle alakalı bir arayış içerisinde vahyin kendileriyle buluştuğu anda hemen icabet ediyor.
Hazırlardı.
Ama öbürü hazır olmayınca o direniyor. Direnç gösteriyor. Strese giriyor.
İhtiyaç hissetmiyordu.
İhtiyaç hissetmiyor, hatta direniyor yani, karşı çıkıyor. Onun için değişim dışarıdan Ramazan ayında vahiy ile oluyor hocam. Yani mesela vahiy öyle bir tesir ediyor ki insana, bir insandan yeni bir insan çıkıyor. Yani Ramazan'ı eğer ki biz o vahyin ilk indiği nesil gibi algılayabildiğimizde, bu süreci öyle algılasak, mesela şeytanlar bağlanmış, cennet kapıları açılmış ve vahiy ayı bu ay, Kur'an ayı bu ay. Yani Ömer'in içerisinden yeni bir Ömer'in çıkması nasıl ki mümkün olabilmişse, puta tapan insanlardan tevhid mücadelesi için canını veren adamlar ortaya çıkmışsa, Bırakın insanın hayatını değiştirmesini, normal hayattaki tek düze bir basit eşyasını bile değiştirdiği zaman sıkıntıya giren insanların şehrini değiştirmesi, dinini değiştirmesi, her şeyini değiştirmesi bu değişimle beraber o vahiy neticesinde olmuş. Nasıl ki kurak toprağa yağmur damlası inince yeşeriyorsa, bir filiz çıkıyorsa, insan da bu değişime kendini hazır hissettiğinde kendi içinden yeniden bir insan çıkabiliyor. Bu hazır şeyle alakalı hocam, yenilenmeyle alakalı, kişinin kendisini yenilenmesiyle alakalı şöyle bir şey de söyleyebiliriz. İnsan hayatın içerisinde yorulur hocam. Yani insanız, yoruluyoruz. Bu yorulmuşluk içerisinde insanın şöyle bir kendini yenileyebilmesi için bir dinlenmeye ihtiyacı var. Ramazan dinlenme açısından ve bıçağı bileleme açısından çok müthiş bir ay. Çünkü koşuşturmayı neredeyse bir tarafa bırakıyorsun, dinginleşiyorsun, sakinleşiyorsun. Çünkü Ramazan sana açlık neticesinde sakinlik veriyor. O kargaşa bitiyor. Bir kere öğle yemeği telaşı bitiyor. Ve açlığın vücuda biyolojik olarak verdiği bir dinginlik, sakinlik adamı rahat düşünmeye sevk ediyor. Onun neticesinde tıpkı bir bıçak bilelemek gibi, yani savaş öncesi bir hazırlık gibi, kılıçları keskinleştirmek gibi insanın kendini yenilemesine, kendi iç aleminde konuşmasına fırsat tanıyor. Hele son 10 güne itikafa girmek tam bir halvet hali. Yani Ramazan'ın içerisinde zaten Ramazan normal hayatın içerisindeki bazı şeyleri yasaklıyor. İtikafsa Ramazan'ın içerisinde de normal olan bazı şeyleri yasaklıyor. Yani iç içe girmiş bir iç halinde bir yasakları kendi kendine halvet haline sokma. Rabbinle özel bir kavuşma, buluşma, kendini ona açma, kendinde bir değişim oluşturmak adına irade gösterme. Yani kim mesela normal zamanda kendisini 10 gün camiye koyup da gece gündüz ibadet etsin, gündüz oruç tutsun, gece Kur'an okusun, zikir etsin, namaz kılsın, teheccüd namazı kılsın. Ama Ramazan'da bu kolaylaşıyor. Normalde 5 vakit namaz kılmak bile başlı başına özel bir meşguliyetken Ramazan'da yatsı namazından sonra 20 rekat teravih kılınıyor. Gece teheccüde kalkılıyor. Sahur vaktinde mesela diyelim ki bir cüz Kur'an okunuyor çok rahatlıkla. Bunlar tamamen Allah'ın bize ikramı, kendi kendini yenile, kendini değiştir diyerek bir ikramı oluyor. Ramazan ayı, Kur'an ayı diyoruz. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur buluyor.
İnsan huzurlu olduğu şeye rağbet eder. Huzursuz olduğu şeyden uzaklaşır. İnsanın kendisini yenileyebilmesi, değişimi sağlayabilmesi, iç alemini geliştirebilmesi, o huzuru bulduğu anı, hissi, tadı yakalayabilmesi, yakalayamadığı anla kendisini kıyaslamasına yol açıyor. Aslında hayatın içerisinde böyle bir an vardı diyerek o anı yakalamak için tekrar mücadele etmesine onu sevk ediyor. Bir de değişim Ramazan ayında insanı kendisini tutmakla başlıyor Fatih Hocam. Çünkü oruç zaten tutmak, imsak. Tutmakla başlıyor. Yani mesela kendini tutarak başlıyorsun Ramazan'a, oruca yani. Öfkeni tutarak devam ediyorsun. Dilini tutuyorsun mesela, gıybet etmiyorsun. Gönlünü arzulardan, isteklerden uzaklaştırıyorsun, tutuyorsun. Gözünü haramlardan uzaklaştırarak tutuyorsun. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediği, yani her şey mükemmel, her sözü, her öğüdü başımızın gönlümüzün tacı ve mükemmel öğütler içeriyor. Bir adamın mesela diyor bir bela ile karşılaştığında ben oruçluyum diyebilmesi. Ya nasıl bir slogan, nasıl bir hazırlık hali?
Orucun tutması işte, değil mi?
Yani <laughs> oruç ben seni tutuyorum, sen de beni tut. Yani ben oruçluyum şu anda diyerek muhatabına diyorsun ki beni kemale erdir diyorsun yani. Değişimi sağlıyorsun. Normal şartlarda olsaydı belki farklı bir şey olacaktı ama insan burada değişimi hissediyor. Ramazan'ın neşesi, eğlencesi baktığımız zaman Kur'an mesaisidir. Bize göre Ramazan'ın neşesi budur. Kur'an meclisleri ve kişinin dostlarını ziyaretidir. Kendisini Allah'a hatırlatan dostları ziyarettir. Dünyanın koşuşturmasından sıyrılmaktır. Ramazan'la beraber değişimi sağlamak. Ramazan kulun kendiyle baş başa kalıp yalnızlaşması normalde. Yani değişim böyle oluyor. İnsan kendi içine dönüp yalnızlaşmadıkça dışarıya çıkıp değişemiyor. Onun için her türlü Ramazan kargaşasından uzak durması gerekirken maalesef insanlara bakıyorsun Ramazan eğlencesi diye, Ramazan neşesi diye, Ramazan programları diye insanın ömründe belki de yılın içerisinde düşünebileceği, baş başa kalabileceği bir anı bile ifsad ediliyor. Oradan oraya koşturma, oradan oraya televizyon programlarıyla insanları meşgul etme. Hele o gayri ahlaki olanları hiç söylemeye gerek bile yok. Mesela Kur'an'ın ilk inişine baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira'da yalnız başına tefekkür halindeyken Ramazan ayında Allah Kur'an'ı indiriyor.
Yani değişimi Ramazan ayında başlatıyor, Kur'an'la başlatıyor, inziva halindeyken başlatıyor.
Kalbi hazırlamış değil bu Kur'an'ın inişine. O dinginlikle, o halvetle. Kesinlikle. Kalp hazırlanmış.
Kesinlikle. Ve biz Ramazan'ın daha başındayken en azından bunu anlarsak bu dinginliğe ulaşabilme. Çünkü Ramazan boyunca Kur'an okuyacağız inşallah. Şimdiden kendimizi bu değişime hazırlarsak okuyacağımız Kur'anlar bize ne yapacak? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunun yolcusuyuz. Onun izinden gitmeye çalışıyoruz. O vahyin Hira'dan Mekke'ye tesir etmesi gibi bizim de okuyacağımız Ramazan ayında okuyacağımız Kur'an'ın hayatımızın kalan 11 ayına tesir etmesi, onu eline alması, ona göre yönlendirmesi, o değişimin devam edebilmesi açısından bu anı yakalayabiliriz. Ramazan ayında böyle bir hazı yakalayabiliriz. Bu ilk günleri buna bir fırsat olarak değerlendirebiliriz inşallah.
Anladım üstadım. Yani Ramazan'la başlayıp biten bir mesele değil ama Ramazan'ı önemli bir fırsat olarak görmemiz gerekir.
Kesinlikle bu bir fırsat. Yani hocam bir de insanın değişim için mazeret sunması gerekiyor. Yani hem kendine hem dışarıya. Durduk yere bugün yattım sabah kalktım mesela ben böyle oldum. Ne sen kabullenebiliyorsun ne toplum kabullenebiliyor. Ama herkesin kabullendiği bir değişimi kendi üzerinde gerçekleştirdiğinde kendinle toplum da buna rahat alışabiliyor, kabullenebiliyor yani. Ramazan mesela, Ramazan ayına girdim kardeşim. Ben Ramazan ayında bir değişim sağladım. Rabbime yöneleceğim bundan sonra. Kur'an beni değiştirdi. Oruç tuttum, kendime geldim. Kendi kendimi dinledim. Kendine de dışarıya da bunu rahat ifade edebiliyorsun yani.
Bu fırsat var, bu imkan var Ramazan'da.
Elhamdülillah.
Rabbim değişen dönüşen insanlardan eylesin inşallah. Vahiyle değişen, vahiyle dönüşen insanlardan eylesin inşallah. Allah razı olsun hocam, dilinize sağlık. Değerli dostlar, bugünkü programın sonuna geldik. Rabbim oruçlarınızı, değişimlerinizi mübarek eylesin inşallah.